Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emine anaokuluna gidiyor ve gelinlik giydi.
Böyle gelinliğin üstü pembe altı beyaz.
Evet. Ayşegül de böyle tüllü bir etek giydi. Üstüne de Mickey Mouse'lu bir kazak giydi. Mehmet Yaşar yeşil bir kazak giymiş, altına da gri bir pantolon giydi. Emine'nin saçlarını da böyle elbisesine uygun toka taktık. Saçlarını da örük yaptım.
Benim de Anne onlar ne böyle?
Emine. Onlar çiçek çıkmış orada. Ayşegül. Evet, Emine Gül'ün okulda böyle karşı tarafta oraya doğru yürüyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet, gelirken de arkadaşımızı gördük.
Evet.
Adı da Mina. Mina.
Mina, Mina. Evet.
Arkadaşlar bakın.
Bu da Ayşegül'ün okul çantası.
Eteğimle Benimki kelebekli.
Evet. Evet.
Galatasaray anne.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizlere like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.